Robot düğün pastası yer misiniz? İsviçre ve İtalyalı bir ekip gıda ve teknolojiyi buluşturdu. Bilim insanları ve şefler bütünüyle yiyebileceğiniz robotik bir düğün pastası yaptı. Yenilebilir teknolojiler elektronik ve gıda israfına karşı çevreci ve yenilikçi bir çözüm sunuyor. Pasta, yenilebilir dans eden sakızlı ayılar, led mumlar ve çikolata kaplı piller içeriyor. Pastanın tepesinde içlerindeki pnömatik sistem sayesinde hareket eden jelatin ve şuruptan yapılmış iki robotik jelibon ayıcık yer alıyor. LED mumlar ise B2 vitamini, kuersetin, aktif karbon ve bitter çikolatadan yapılmış yenilebilir pillerle çalışıyor. RoboCake adı verilen bu proje, robotiği mutfak ile birleştiriyor ve atıkların azaltılması gibi sürdürülebilir çözümlere dikkat çekmeyi amaçlıyor.
Suların kirlenmesi, toprağın kalitesi ve ormanlardaki kirliliğin takip edilmesi gibi çevresel özellikleri izlemek için tamamen biyolojik olarak parçalanabilen ve ekilebilir robotlar geliştiriyoruz.
Geleneksel elektronik bileşenlerin yerine bu malzemelerin kullanılmasıyla yılda 40 milyon tonu bulan elektronik atık sorununa çözüm getirilecek. Yenilebilir robotlar, ücra bölgelere yiyecek ulaştırmak, yutmakta zorlanan insanlara veya hayvanlara ilaç üretmek ve sensörler aracılığıyla yiyeceklerin tazeliğini izlemek için kullanılacak.